Babalarımız kardeş.
Kardeş sizin.
Biz işte sinirli insanız.
Ha. Biraz sinirli hanım yani. Peki sinirli hanımla baş etmenin formülü nedir?
Bilmiyorum işte sinir yapını.
Sinirli hanımına kesilmesi
Dayıma göre sinirli hanımla baş etmeni bilmiyorum duydunuz mu? Sinirli hanımla baş etmenin metodu bir iddiaya göre zopa. Doğru mudur?
doğrudur. Sopa direktmen dayak.
Hasan abi ben çok eşya şöyle bir.
Hasan amca, yanlış anlama yani benden de duymuş olma ama Sultan Hanım'a değil sopa, sert söz bile söylemek affedersin biraz zor gibi geliyor bana.
Sözüme gitmedi mi sopa? Ha.
Yani acık acık zor gibi geliyor bana. Mesela sopayı mopayı geç. Nasıl idare ediyorsun? Dediğini mi yapıyorsun?
Hanımın düzüne gittin mi yani sopa mı öyle kavganızda hep aradan kayboluyor.
Yemezsin sopa diyorsun yani.
Tabii lahana gideceksin sopa yemeyeceksin.
Hanımın lafına gideceksin, sopa yemeyeceksin.
Tabii tabii lahana gideceksin sopa yemeyeceksin.
Öyle geçtim ben sopa atmayı aklına bile getirmek.
Tabii.
Bu duman da yani öyle bir yerde ki.
Kaldırayım ben dumanı.
Yo nasıl kaldıracaksın? Duman işte bu annem. Duman kaldırılmaz ki.
Gözlerimiz battı.
Battı acık, batar. Siz nasıl tanıştınız?
Ekmek bitti.
Sen nerede gördün Sultan Hanım'ı?
Köyümüz aynı burada. Burada tanıştık.
Nasıl tanıştınız yani?
Tanıştım, askerden geldim. Başka biriyle şeyim vardı. Onu bıraktım bununla. Bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Otur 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 otur. Otur hele, otur hele.
Bunu gözüm tuttu, bunu aldım.
Sen şu askerden geldin.
Benim de varmış belki bir şey dedim.
Bir sözlün.
Ben demiyorum da sen niye diyorsun canım?
Bunu
Senin başka biri mi vardı?
vardı.
Sözlü müydün?
Tabii. Yok sözüm yoktu. Yani başka birine gözüm vardı. Sonradan bir o da bu hesabıma geldi. Bunu
Hesabına geldin. Nasıl? Daha mı hesaplı? Daha mı?
aldım. Ben bu daha iyi dedim ondan.
Aşık oldun yani.
İyi gördüm <laughs> aldım tabii.
Siz biliyor muydunuz beyefendinin bir başka sevdiği olduğunu?
Bilmem ya.
Biliyordun.
Tabii.
Arkadaşınız mıydı o daha önceki sevdiği?
Ya şimdi bir hurmayla taş yıkılmaz. Ona da bak yarsayacak, bana da yarsayacak. Hangisini uğrarsan alacak. Hı.
Hiç de öyle uzaktan çapkına <laughs> benzemiyor benim dedem ama.
Şimdi öyle duranlardan korkacağım.
Maşallah. Öyle mi?
Ne canım?
Sizi nasıl ikna etti?
Anay ben de gönlüm varmış, ondan ikna ettim.
Ha, sen de beğeniyordun yani.
Tabii canım, beğenmiyorsun var mıyım?
Sizin yoktu ama başka biri ne bir gözünüz falan yoktu.
Yok.
Peki diğerinden nasıl vazgeçirdiniz?
Benden korktu gelemedi.
Korktu.
Tabii canım.
Kız rahat bırak bu adamı, ben alacağım.
Hı.
Kırarım senin bacaklarını falan mı dediniz?
Tabii aynı işte öldürürüm seni dedim, döverim seni dedim. Bunu elini aldım bunu ben.
Bizim bildiğimiz erkekler yapar bunu ama. Hani bir kızı beğenir, başka biri beğeniyorsa şey der, uzak dur o kızdan. O artık yengen olur. Görmeyeyim etrafında falan der.
Hı, hı.
Sizde tersi olmuş biraz.
Ya ben öyle yaparım işi.
Saçını başını yoldunuz, yolmadınız inşallah.
Onlara el etmedim işi. İşimi ben inceden yaptım, kimseye duyurmadım.
Yani höt dediniz, o çekildi kenara.
Yazık değil mi o kıza da canım? Onu niye rezil edeyim köy işlerinde? O da bir ile gidecek.
O kadar seviyordun adamı yani.
Ya o kadar sevdim işte, onu da rezil etmeden onu o yerine gitti, ben yerime geldim.
Peki öbürünü Allah Allah.
Hı.
Öbürüyle evlenseydi çok mu üzülürdünüz?
Ben de başkasına vardım, daha ne olacak?
Olur mu? Çok seviyormuşum. Bak tehdit etmişim kadını.
Seveyim, ne yapalım? Olabilir, seversin. Seni beğenmeyeni, seni hiç beğenmem vakit. Allah sana soğukluk verir. Tabii.
Dayı hakikaten hiç öyle görünmüyor ama. Demek ki hayatta hakikaten kimin ne olduğu hiç belli olmaz. Kolay gelsin. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Sağ ol.